Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere tüik bu sabah 10 itibariyle Kasım ayı enflasyon rakamlarını yayınladı ve hem bizim hem piyasanın yaklaşık %1 civarında olan beklentisinin çok üzerinde şekilde aylık %2.3, yıllık %14.03 şeklinde bir Kasım ayı enflasyonu gördük. Gerçekten büyük negatif bir sürpriz. Çok kimse de bekliyor denilemezdi herhalde. Alt kalemlere baktığınız zaman iki tane temel hikaye var gibi görünüyor. Ki zaten bu iki temel hikayeyi topladığınız zaman aylık enflasyondaki değişimin neredeyse %80'ini 90'ını açıklamış oluyorsunuz. Bunlardan en temeli en tepede gıda var. Gıdada gördüğümüz durum şu: esasen önceki yılki rakamlara, önceki yıllardaki rakamlara vurduğunuz zaman normalde Kasım, Aralık ve Ocak aylarında peyderpey olmasını beklediğimiz mevsimsel zamlar bu yıl adeta önden yüklemeli yapılmış gibi görünüyor. Yani çok yüksek ihtimalle kurun da etkisiyle. Bunun neticesinde de yıllık çok ciddi bir gıda <laughs> enflasyonu görüyoruz. Aylık 0.97'ye denk gelen. Bunun altında yatan teker teker mal kalemlerine baktığımız zaman bizim dikkatimizi çeken şöyle bir unsur var. Bu malların bazılarında içinde bulunduğumuz ay itibariyle bir nebze normalleşme başlamış gibi görünüyor. Örneğin balık fiyatlarında çok ciddi bir yükseliş vardı geçen ay. Aylık tüik istatistiklerine %8 olarak yansıyan. Burada bir toparlama olduğunu görüyoruz. Bu tip sebeplerden ötürü gıda enflasyonundaki Kasım'da ki ekstrem rakam Aralık'ta bir miktar normalleşebilir umudunda ve görüşündeyiz. Ama mevsimsel hareketlerde burada ileride çeşitli sıkıntılara sebep olabilir. Yani az önce normal patikasından bahsettik gıda fiyatlarının. Bu normal patika Aralık ve Ocak'ta da fiyat artışları öngörüyor normalde. Burada belirsiz olan şey şu: geçtiğimiz ay işte Merkez Bankası kararından falan da sonra gördüğümüz kurdaki düşüş hareketi burada eğer beklentileri normalleştirmede, yani aracıların ve nihai satıcıların gelecekteki maliyet beklentilerini normalleştirmede bir ölçüde başarılı olduysa burada Aralık'ta ve Ocak'ta biraz daha yeryüzüne inmiş bir gıda fiyatları neticesi görebiliriz diye düşünüyoruz. Diğer hikayede ulaştırma fiyatlarıydı. Spesifik olarak da burada en büyük etkiyi ÖTV zammının etkisiyle araç fiyatlarında gördük. Burada işte aylık bazda 0.72 bir katkı yaptı. Tabii kurunda falan etkisi var, işte benzin fiyatlarıdır gibi alt kalemlerde. Burada Bakan Elvan'ın çok ilginç bir açıklaması vardı. Rakamların, enflasyon rakamlarının açıklanmasından bir süre sonra.
Maliye politikası ve para politikası eşgüdüm içerisinde çalışacak enflasyonu indirmek için dedi. Ya bu sıkça tekrar edilen bir şey zaten, görüş çeşitli politika yapıcılar tarafından ama enflasyon rakamlarının hemen üzerine bunun dile getirilmesi acaba ÖTV rakamlarında ya da devletin yönlendirdiği elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları, tütün fiyatları gibi diğer kalemlerde de belki geçici süreliğine de olsa bir indirime gidilebilir mi sorusunu oluşturdu. Çünkü nereden baksanız ne yeni ekonomik programda ne Merkez Bankası'nın kendi tahminlerinde olmayan bir yere geldi enflasyon. Bizim işte yıl sonu beklentimiz bugünkü rakamlardan sonra %13.8'e geldi neredeyse. Dolayısıyla bu durumu en azından bir miktar temperlemek için yönlendirilen fiyatlarda bir ayarlama ihtimalini biz görüyoruz bugün itibariyle. Ayrıca uluslararası fiyatlarda bizi destekleyici bir durum var. Yani küresel enflasyon hala talebin görece zayıflığı sebebiyle çok toparlanmış değil. Politika yapıcılar bu durumun da desteğinden faydalanıp ileride daha zorlanarak düşürülebilecek bir enflasyonu şu anda ithal dolar bazındaki ithal mal fiyatlarında o kadar ciddi bir yükseliş yokken de çeşitli hamleler yapmak isteyebilirler. Dolayısıyla öyle bir ihtimali biz yok olarak görmüyoruz. Onun dışında üfe'de çok ciddi bir artış gördük. Keza kurun etkisiyle. Burada da Aralık ayında kurun aşağı gelişiyle geçtiğimiz ayın ortalarında bir miktar normalleşme görebileceğimizi düşünüyoruz. Bugüne dair söylenebilecek iyi bir şey varsa eğer o da şey muhtemelen önümüzdeki sene yıl sonu enflasyonun tek hane olması ciddi zor görünüyordu bize. Ama bugünün bir dahaki sene Kasım ayında yaratacağı önemli bir baz etkisi oluştu. Dolayısıyla 2021'i tek hanede kapatma ihtimalimizin de biz oluştuğunu düşünüyoruz. Her ne kadar şu anda yaklaşık %10,5-11 civarında olsa da 2021 yılı sonuna dair enflasyon tahminimiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Enflasyon raporumuzu ve diğer tüm raporlarımızı banknot.albaraka.com.tr'den okuyabilir, erişebilirsiniz. İyi günler.